Allah'ın kelamı, Rabbimiz haber vermiş 1400 sene evvel. Ve men a'rada an zikri, her kim benim zikrimden, ibadetimden, kulluktan yüz çevirirse, Kur'an'dan yüz çevirirse, 1000 kişiyi getiriyorsun, 900'ü Kur'an'ı okumayı bilmiyor, 950'si bilmiyor, 950'si namaz kılmıyor, çoğunluk namaz kılmıyor, namazdan yüz çevirmiş, Kur'an'dan yüz çevirmiş, zikirden yüz çevirmiş, bela musibetler niye gelmiş? Ve men a'rada an zikri fe inne lehu maişeten zanke. Ayet. Hoca nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Aç kitabı, kitabımızı Rabbimiz bize haber verdi. Darlık, sıkıntı bir şey çekerseniz, dar bir geçime, geçimde darlık duyarsanız, görürseniz, bakın haber veriyorum, benim zikrimden yüz çeviren, her kim Kur'an'dan yüz çevirir, ibadetten yüz çevirir, namazdan yüz çevirir, kulluktan yüz çevirirse, fe inne lehu, onun için vardır maişeten zanke. Dar. Da diye zor. Ne zor dedi hocam. Nasıl dedi zor? Ne zor hocam? Zor dedi. Çok zor yani. Dar dedi. Ne darı dar oldu. Adam ekmek bulamaz hale geldi. Sıkıntıya girdi. Kirasını ödeyemez halde. Ofalladı ofalladı. Ne oldu? Hep bu idarecilerin yüzünden. Ulan dedi Nasrettin Hoca. Dedi bu hırsızın hiç mi kabahati yok be? Hiç mi kabahatimiz yok be? Rabbimiz Celle Celaluhu buyurdu. Her kim yüz çevirirse benim zikrimden, fe inne lehu maişeten zank. Ona dar bir geçim var. Sıkıntılı, zor. Ve nahşuruhu yevmel kıyameti ama. Kıyamette de gözü kör olarak haşrolunur. Gürültü partırtı, feryadı figan ortalıkta kopuyor. Korkudan perişan gözü. Ya Rabbi, kale Rabbi, ey benim Allah'ım, lime haşerteni ama. Ya Rabbi beni niye kör haşrettin? Vakat küntü basira. Dünyada gözüm fırıldak gibi dönüyordu. Harama da bakıyordum, helale de bakıyordum, bir Kur'an'a bakmıyordum. Değil mi? Rabbimiz buyuruyor.